Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, sizlere bu videomun başında öncelikle bir bilgi vermek istiyorum. Ee, benim evimde bulunan e, çiçeklerimi tanıttığım, e, bakımlarını paylaştığım, A yüz bir, BİM, Şok aktüel ürünlerini paylaştığım Gülümseten Hobiler YouTube kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bir, bir buçuk ay falan oldu ben bu kanalımı açalı ve bir, bir buçuk aydır da genellikle her gün video yüklemeye çalışıyorum. Sizler de kanalıma giderek videolarımı izleyip faydalı bulursanız, hoşunuza giderse eğer kanalıma abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bu kanalımda evimde bulunan çiçeklerimin bakımlarını paylaşıyorum. E işte pazarda gezdiğim çiçekçilerin fiyatları hakkında sizlere bilgi veriyorum. E, BİM, A yüz bir, Şok marketlere gelecek olan aktüel ürünlerle ilgili sizlere bilgi veriyorum. Eğer hoşunuza giderse, dediğim gibi kendinize faydalı bulursanız, abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi gelelim örgümüze. Bugünkü örgü anlatımında yine kolay bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Bunun için gerekli malzemelerim, iki renk ip kullandım. Biri kahverengi, böyle sütlü kahverenginde. Bir tane de böyle sarı rengim var. Öncelikle şu kahverengi rengimizle başlayacağız. İplerime uygun bir tığ numarası tercih ettim. Benimkisi sıfır numara iki nokta bir milimetre. Sizler de kullanacağınız ipinize uygun elinizdeki tığları tercih edebilirsiniz. Öncelikle zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle beş tane zincir çektim. Bunu elinizin sıkılığına göre altı da yapabilirsiniz. Baştaki zincirime şöyle batarak buraya bir yuvarlak oluşturuyorum. Bunu sihirli halka yöntemiyle de yapabilirsiniz. Ben daha çok böyle zincir çekerek yapıyorum. Buraya bir yuvarlak oluşturdum, şuraya küçücük. Şimdi bir, iki, üç zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayarak bu yuvarlağın içine şöyle bir batalım. bir, iki defa da yukarıya çıktım. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar aynı yuvarlağın içine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimi de ikili trabzan olarak sayıyorum. bir, iki, üç tane oldular. Yine tığıma ipimi dolayarak bakın yuvarlağım böyle elimde. İçine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Böyle içini on iki adet ikili trabzanla dolduralım.
Dediğim gibi baştaki zincirimizi de ikili trabzan sayıyoruz. Onunla birlikte on iki tane yapalım. iki, dört, altı, yedi tane yaptık. on ikiye tamamlayalım. Evet, on iki adet ikili trabzanımı doldurdum. Şöyle baştaki trabzanın tepesine battım. İlmeği içinden geçirdim. Buradaki ilmeğimden de geçirdim. Böyle bir yuvarlak oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine değil, hemen zincirin dibine batıyorum. Zincirimi ikiliyorum. İkili trabzan yaptım. Aynı yere iki tane oldu. Şimdi bir sonraki trabzan tepesine geçelim. İkili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Şimdi bir sonraki trabzan tepesine geçiyoruz. Bakın sıradakine battım. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Renk koyu olduğu için tam battığım yerler net belli olmayabilir ama her trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan batalım. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Her trabzana çift battım. Sayalım. yirmi dört tane ikili trabzanımız olacak. Yine aynı şekilde baştaki trabzanın tepesine battım. İlmeği içinden geçirdim. Bu ilmeğin içinden de geçirdim. Sıramı tamamlamış oldum. bir, iki, üç zincirle üçüncü sıraya geçiyoruz. Zincirimiz tek. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bakın zincirim tekti. Bunu çift yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir tane battım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Buraya aynı yere tekrar batıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. Bakın bir tek yaptım. Bunu çift yapıyorum. Bir trabzan tepesine tek batacağız. Bir sonraki trabzan tepesine çift batacağız. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, bakın üçüncü sıramı da böyle tamamladım. Bir tek bir çift batarak. Evet, şimdi dördüncü sıramıza geçelim. üç zincirimi çektim. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Bakın böyle üç tane tek oldular. Üçüncüye bir kez daha batıyorum. Üçüncüyü çift yapıyorum. Bakın bu şekilde. İki tek, üçüncüyü çift batacağız. Bir, iki. Bakın iki tane tek tek battım. Üçüncüye çift batalım. Yani iki tane ikili trabzan yapalım. İki tane tek, üçüncüye çift battım. İki tane tek trabzan yapacağım. İki tane tek tek battım. Üçüncüye iki tane batacağım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Tek, tek, çift, tek, tek, çift şeklinde batarak ilerleyelim. Evet, bakın dördüncü sıramı da tamamladım. Şimdi iki zincir çekelim. İpimizi keselim. Bu şekilde kahverengi rengimizle işimizi bitirdik. Şimdi artık sarı rengimize geçelim. Şöyle buralardan başlayalım. Bakın herhangi bir yerden başladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir sonraki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Yine bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan. Bakın böyle üç tane tek yaptım. Bir önceki sıramda iki tane tek, üçüncüyü çift yapmıştım. Bu sıramda da üç tane tek, dördüncüyü çift batacağız. Dördüncünün tepesine bir tane daha ikili trabzan yaptım bakın. Şimdi bir, iki, üç, üç tane tek, dördüncüye batarken çift batacağız. bir, iki. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Bakın böyle bir, iki, üç tane tek batacağız. Dördüncüyü iki tane batacağız. Böyle bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. üç tane tek, dördüncüyü iki tane ikili trabzan batacağız. üç tane tek tek batacağız. Dördüncüye iki tane ikili trabzan batacağız. Sırayı böyle tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıramızı ise sarı rengimizle yaptık. Sıranın sonuna geldim. Bakın en son çift batıyoruz. Çift denk geliyor. Baştaki trabzanın tepesine battım. İlmeği içinden geçirerek sıramı tamamladım. Şöyle bir yuvarlak oluşturdum.
Şimdi burada bir zincir çektim ve sıradaki bakın trabzanın tepesine tığıma ipimi dolamadan battım. Sık iğne olarak böyle ördüm. Tığıma ipimi dolamadan yanındakine batıyorum. Bakın bir, iki, tığıma ipimi dolamadan yanındakine batıyorum. üç, bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. beş zinciri çektikten sonra en son battığım sık iğnenin tekrar aynı yere batıyorum. Bakın en son battığım yere tekrar batıyorum. Aynı yere battım yine. Sonrasında bakın bunu bir sayıyorum. Batıyorum. iki sırasıyla tek tek batıyorum. üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne battım. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlkini aynı yere batmıştım. Şimdi tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. Burada nereye batıyorum onu tekrar dikkatlice göstermek istiyorum. Bakın beş zincirden sonra en son sık iğneyi battığım trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Bir sonrakine değil, aynı yere battım. Ve bunu bir sayıyorum. Sonrasında bir sonrakine iki, bir sonraki trabzan tepesine üç, bir sonraki trabzan tepesine dört, bir sonraki trabzan tepesine beş, bir sonraki trabzan tepesine altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirden sonra en son battığım sık iğnenin yan, bakın direkt ha, bu sık iğneyi hangi trabzanın tepesine battıysam aynı yere tekrar batıyorum. Bir sonrakine değil. Battım bir. Bunu bir sayıyorum. iki, bir sonraki trabzan tepesine üç, bir sonraki trabzan tepesine dört, bir sonrakine beş, bir sonrakine altı. Bakın bu şekilde. Böyle bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, sıranın sonunda sizlere göstermek istedim. Bakın sonunda yine beş zincir çektim. Aynı sık iğneyi tekrar battım. Bakın trabzanın tepesine bir. Bir sonrakine batıyorum. iki. Bir sonrakine batıyorum. üç. üç tane de burada var bakın. altı. Burada da yine altı tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şöyle baştakine battım. İlmeği içinden geçirdim.
Şöyle sırayı tamamladık bakın. Kaç adet oldular? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki adet bakın bu şekilde. Buralara böyle çiçeğimizin yapraklarını yapacağız. Şimdi buradan kaldığım yerden devam ediyorum. Tığıma ipimi doladım. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Tığıma ipimi doladım. Şuradaki beş zincirli yuvaya girdim. İkili trabzan yaptım. bir. Bir tane daha yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın böyle beş tane ikili trabzan doldurdum bu beş zincirli yuvaya. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. En sonuncu bakın trabzanın tepesinden bakın şöyle battım. Böyle ilmeği içinden geçirdim. Buraya bir pipirik oluşturdum. Tığıma ipimi doladım. Yine aynı yuvaya batarak bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle yine beş tane ikili trabzanla doldurdum. Burada şöyle tam ortaya denk gelen sık iğnenin tepesine batalım. Yine sık iğne olarak battım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki bakın şu beş zincirli yuvaya giriyorum. İkili trabzan yaptım. beş tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ile doldurduk. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektik. En son ki trabzanın tepesinden şöyle bakın tığımı geçirdim. Böyle bu ilmeğin içinden de geçirebilirsiniz. Bu şekilde örebilirsiniz de. Sonra tığıma ipimi doladım. Yine aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Sonra şu tam ortaya denk gelen herhangi bir trabzanın bakın şöyle. Bakın şöyle üç üç ayırıyorum ben. Tam şöyle ortaya batıyorum. Sık iğne şeklinde battım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki beş zincirli yuvaya giriyorum. beş tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle sizlere göstereyim bakın.
Böyle hepsine aynı işlemi uygulayalım. Evet, bütün hepsine bakın doldurdum. Sıranın sonuna geldim. Burada en başta battığım, bitirdiğim bakın böyle bir yer vardı. Yine oraya aynı şekilde böyle ilmeği içinden geçirerek ben de battım. İki zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum. Şu şekilde ipimizi arkaya gizleyelim. Bakın arkası da böyle çok temiz çıkan bir örgü modeli. Ön tarafı bu şekilde. Böyle bir tane daha örmüştüm. Böyle bunu çok güzel böyle bardak altlığı, kahve fincanı altlığı, Nescafe, çay altlığı olarak kullanabilirsiniz. Su bardağı. Böyle daha büyük sayılarda yaparak supla olarak da kullanabilirsiniz. Büyütmesini nasıl yapıyoruz? Şu yuvarlak kısmını büyütüyoruz. En son üç tek, dördüncüyü çift batmıştık. Sonraki sıralarda da aynı böyle tekrar ederek ilerleyecek. dört tek, beşinciyi çift, beş tek, altıncıyı çift. Böyle sıralar arttıkça hep böyle olacak. Bakın bu şekilde şöyle kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık. Bakın böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bakın bir de böyle sehpamın üzerinde görün istedim. Gerçekten çok güzel oldular. Böyle ayçiçeği supla bardak altlığı gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Yapımı da bir o kadar kolay. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı faydalı buluyorsanız, beğeniyorsanız, anlatımımı seviyorsanız lütfen abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri Gülümseten Hobiler YouTube kanalımı da bekliyorum. Videolarıma bir göz atarsanız çok sevinirim. Yine oradaki videolarımı da faydalı bulursanız, beğenirseniz, hoşunuza giderse takip etmek için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.